Beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yirmi altı E Kare Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. E Kare Yayınları sayfa yüz yirmi altı sıra sizde aşağıdaki tabloyu, yaşadığınız yere uygun olarak doldurunuz. Tabloda birden fazla kutucuğu işaretleyebilirsiniz. Değerlendirme bölümüne coğrafi özellikler ile üretim arasındaki ilişki hakkındaki görüşlerinizi yazınız. Cevap, yaşadığı yer İstanbul. Yaşadığım yer yeryüzü şekilleri, dağlar fazladır. X, ovalar ve platolar fazladır. Nehirler ve göller fazladır. İklimi, X, Akdeniz iklimi. Karadeniz iklimi. Karasal iklim. Üretim madencilik yapılıyor. Çıkarılan madenler. X yapılmıyor. Turizm, X, doğal güzellikleri fazladır. Örnek, İstanbul Boğazı. X, tarihi zenginlikleri fazladır. Örnek, Ayasofya tarım, tarla bitkileri yaygın olarak yetiştiriliyor. Örnek X, bahçe bitkileri yaygın olarak yetiştiriliyor. Örnek, çiçekler, süs bitkileri, ormancılık yapılıyor. Üretim kaynağı. X, yapılmıyor, hayvancılık. X, yapılıyor. Üretim kaynağı, besi hayvancılığı yaygın. Yapılmıyor, elektrik üretimi yapılıyor. Üretim kaynağı. X, yapılmıyor. Değerlendirme, beşinci Sınıf E Kare Eğitim Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa yüz yirmi altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.